Vakvak T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, biraz hastayım. Ee, grip oldum maalesef. O yüzden sesim biraz e, kötü geliyor olabilir. Lütfen kusura bakmayın. Ee, bugünkü videomda sizin için uzun zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Böyle rengarenk slime'ların hepsini e, bir kapta toplamak istemiştim. Bir nevi slime koleksiyonu, slime çorbası da denebilir buna. Ama benim asıl amacım bu slime'ların hepsini bir arada görmekti. Ee, çok güzel renkler var elimde. Son bir haftada yaptığımız slime'ların renkleri bunlar. Şimdi hep beraber şöyle bir şey hazırladım arkadaşlar. Plastikten böyle ucunu bantla yapıştırdım. Ee, biliyorsunuz slime'ların hepsini farklı malzemelerle yaptım. Ee, kimi daha akışkan, kimi daha koyu falan. O yüzden e, daha çabuk karışmasını önlemek için hani biraz daha yavaş karışsınlar istiyorum. O yüzden sırayla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk slime'ımı açıyorum. Bununla başlayacağım. E, metalik renkli bir slime gördüğünüz gibi. Çok beğenmiştik bunu yaparken. Şimdi şunu alıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Renkler gerçekten muhteşem oldu bence. Şuraya sığdırmaya çalışacağım. Şöyle tam olmayacak, koparmam gerekiyor. Büyük gelebilir çünkü. Şöyle şu kısmına da bir parça ekleyeceğim. Şu uç kısmına doğru. Şöyle koparıyorum mecburen. Evet, şöyle iki üç parça haline ekledim ama o birazdan yayılacak oraya. Yayıldığı zaman hepsi birbirine yapışacak zaten. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Ee, ikinci olarak bunu koymak istiyorum. Bir süre bekleyeceğiz zaten karışmalarını, dağılmalarını. Evet, bu da çok sıvı bir slime mesela. Hepsi birbirinden farklı demiştim az önce de. Devam ediyorum. Şimdi hemen şu köşesini şöyle düzeltiyorum. Kırmızıyla devam ediyorum. Şöyle birazcık alıyorum şu tarafa. Gördüğünüz gibi hemen yayılıyor zaten. Kırmızıyı da şuraya dökmek istiyorum. Bunun içerisinde pullar var bu arada.
O da oraya doğru yayılacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Bayağı bir slime'larımız yer kapladı. Diğerlerine yer kalmadı neredeyse. Şöyle biraz iteceğim hepsini. Kenarlarından çok az bulaşabilirler. Artık ona yapabilecek bir şeyim yok arkadaşlar. Çünkü çok fazla slime var. Hepsi birbirine karışıyor ister istemez. Mor olanı döküyorum hızlıca. Şu şekilde. Bu arada bu kapları nereden aldığımı çok soranlar var. Onu da söyleyeyim arada. Kipa'dan aldım arkadaşlar. Şimdi yeşil bir slime'ımız var. Turkuaz renkli. Hatırlarsınız. Ojeyle yapmıştık. Bunu döküyorum. Şu şekilde tutmaya çalışıyorum ama çok başarılı olduğumu söyleyemem. Ve en son sarı slime'ım var. Bunu da şöyle yerine koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hepsini birbirine karıştırdım. Elimden geldiğince karışmasını önlemeye çalıştım ama tabii ister istemez slime'lar çok fazla akışkan olduğu için biliyorsunuz çok çabuk karışıyor bazıları. Bazıları biraz ağır ağır karışsa da bazılarına engel olamıyorum. Ama bence çok güzel bir görüntü oldu. Şimdi ortadaki e, şeyi de çekeceğim, plastik parçayı. O parçayı çektikten sonra daha güzel olacak. Ama bir beş dakika daha böyle beklemek istiyorum. İyice slime'lar yayılıp düzleştikten sonra o parçayı çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ortasındaki bu e, malzemeyi çekmeye çalışacağım. Biraz zor olacak çekmek çünkü yapıştı. Ama en azından istediğim görüntüyü biraz da olsa elde etmiş oldum. Şöyle şunu aldım, bir tanesini biraz kolay aldım. Diğerleri bence bu kadar kolay olmayacak. Şuradan devam etmek istiyorum, denemek istiyorum. Evet, bir tane daha aldım. Şimdi şunu da alabilirsem eğer. Evet, bunu da aldım. Şunu da aldım. En akışkanı bu gördüğünüz yeşil slime olduğu için en çok onu almak zor oldu. Şunu da alıyorum.
Evet, başardım. Biraz zor oldu ama almayı başardım arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz kenara çekmiş oldum, e, videoda. Şimdi böyle bir beş dakika daha bekleyelim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Şu birleşme noktalarını şu şekilde parmaklarımla bastıracağım. Eminim çok daha güzel görüntüler elde edeceğiz. Evet, görüyorsunuz şu anda. Hem daha kolay birleşmelerini sağladım hem de renkler daha da muhteşem oldu şu anda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda muhteşem oldu gerçekten. Şöyle şuraya da bastırmak istiyorum hatta. Gerçekten tam istediğim gibi bir görüntü oluştu. Ee, en başta o plastik parçayı koymamın sebebi arkadaşlar çok hızlı birbirine karışmasını önlemek istedim. Sizler daha farklı yöntemler de kullanabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz karıştırırken ne kadar tatlı bir görüntü oluşuyor. İstediğim şey tam da buydu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Gerçekten şu an renkler muhteşem gözüküyor. Ben çok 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 beğendim. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videoda slime'ı karıştırmayacağım. Böyle bu güzelliğiyle kalsın istiyorum. Çünkü karıştırdığımız zaman ortaya çok kötü renkler çıkabiliyor. Sizler de böyle denemeler yapabilirsiniz. Daha küçük kaplarda, belki daha küçük şekillerde. Gördüğünüz gibi o plastik kabı hızlıca çekmeye çalıştım ve sonra parmaklarımla bastırınca aralarını zaten inanılmaz güzel renkler ortaya çıktı. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, mutlu kalın.